Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. A B D ile Çin arasındaki ticaret gerilimi giderek tırmanıyor. Geçtiğimiz hafta A B D Başkanı Donald Trump, Çin'e yönelik yüzde otuz dörtlük gümrük tarifesi uygulayacağını duyurmuştu. Buna karşılık Çin, A B D'ye aynı oranda vergi uygulayacağını açıklamıştı. Ancak Trump, bu hamleye sert bir yanıt verdi. Trump, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Çin'in yüzde otuz dörtlük vergi artışını geri çekmemesi durumunda, dokuz Nisan itibarıyla yüzde elli oranında ek gümrük vergisi uygulayacaklarını belirtti. Trump, açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Çin, uzun vadeli ticaret suistimallerine ek olarak getirdiği yüzde otuz dörtlük artışı yarına kadar geri çekmediği takdirde, Amerika Birleşik Devletleri, dokuz Nisan itibarıyla Çin'e yüzde elli ek gümrük vergisi uygulayacaktır. Ayrıca, Çin'in bizimle görüşme talebi doğrultusunda sürdürülen tüm görüşmeler sona erdirilecektir. Görüşme talebinde bulunan diğer ülkelerle ise müzakereler derhal başlatılacaktır. Bu açıklama, iki ülke arasındaki ticaret savaşını daha da derinleştirecek gibi görünüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.